Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar selamlar. Yine her zamanki gibi yeni sezonla, yeni rank maçlarla ilk 10 maç serisine hoş geldiniz. Artık biliyorsunuz ki canlı yayından videoları aktarıyorum. Yine her zamanki gibi chatimiz sağ alttan sizleri selamlıyor olacak. Oo, serinin ilk maçı da Outback'te gelecek. Güzel, oynarız, hiç sıkıntı değil, hiç problem değil.
Hi YouTube.
Bu hesap geçen sezon Diamond olmuştu. Diamond yapmıştık. Eğer geçen sezon maçlarını izlediyseniz YouTube, Plat 1 olmuştu. Daha sonra 3 maç daha attım. 1 win, 1 lose, 1 win daha aldım. Diamond oldu hesap. Bakalım bu sezon ne olacak? Bu sezon biraz bu yine Şamaroğlan'ına dönecek bu hesap, öyle söyleyeyim. Eğer lose alırsak YouTube'a atmayacağız. Twitch'tekilerin tek avantajı lose videosunda izlemesi olacak. Artık YouTube'dakiler de winleri doyasıya seyretmiş olacak. Yani öyle umuyoruz. Belki lose'ları da atarız değil mi? Bakarız duruma göre. Eğer çok güzel bir maç geçerse lose'ları da atarız yani. Bakarız duruma göre. Yunus Kral 14. ayını kutlamış. Sevgili Funny Moments'larımızı hazırlayan Yunus Adam. Saint Enja. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. 14 koca aydır abone olup destek olduğun için var ol. Abi win al, ben de ünlü alayım. <laughs> Lan Yunus. Seri yeni sezonun ilk maçı lose bile olsa atacağım. Sırf sen ünlü ol diye. Evet. Burada ne oynayabiliriz? Atakta burada çok böyle oynayabilecek bir operatör var mı? Haritaya eğer hakim değilseniz Jackal birebir. İşinize gelir. Oynarsınız, eğlenceli olur. Eğer isterseniz. Ben Jackal banlanmadığı için Jackal alacağım. Twitch alacaktım. Twitch'e çok yanaşmak istemedim. Bakalım bizim takım, karşı takım boş boş konuşuyor. Bizde bir tanesi konuşup duruyor. Şu. Neye anlatıyor anlamış da değilim.
We need to locate a bomb.
TYHS. Umarım düzgün okumuşumdur nickini. Teşekkür ediyorum Prime ile destek olduğun için. Var ol. Sen de kesene bereket. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Luna hoş geldin bu arada. HUD ayarlarımı değiştirdim. Yeni sezonda HUD geldi biliyorsunuz ki YouTube. Twitch'te bol bol biz baktık.
Advise your drone has located a bomb.
Bununla ilgili bir video çekmeye çalışır mıyım? Çalışırız. Olmadı HUD ayarlarımı gösteririm.
10 seconds to go.
Biraz sadeleştirmeye çalıştım.
5 seconds to go.
Pusulayı küçülttüm. Olmadı açıklama kısmına küçük bir klip atarım HUD ayarlarımla ilgili.
Bomb location and defuse it.
Normalde Twitch'e gelip ünlem HUD yazdığınızda da çıkıyor. Aklınızda bulunsun. Eğer Twitch'e gelip de bakacak olursanız buradan da inceleyebilirsiniz. Size kalmış. Aşağı kattan gireceğim. Buranın safe olup olmadığını bir kontrol edelim. Gayet safe. Güzel. 2 kill alındı bile.
The defuser has been secured.
Ama burada biri var. O 3 kill oldu.
Smoke games, games.
You located a bomb. 1 Op 4 remaining.
Sonuncunda ayak izini ben alayım artık. Spot on.
Plant, plant, plant.
Op 4 eliminated.
Takım güzel bir başlangıç yaptı bu arada.
Friendly mission successful.
İlginçtir ki Zofia 2 kill aldı. Şimdi bazılarınız soracak olur. Outback'te mesela atıyorum adamlar buraya gitti. Şöyle mouse'umla gösteriyorum. Ben niye buradan rushlamadım da ta buradan rushladım. Arka taraftan başlayıp Jackal oynadığım için böyle sessiz sakin oradan ilerleyip kill almaya çalışıyorum. Çünkü zaten herkes oradan pushluyor. Bu taraflar çok boş bırakılıyor. Zaten adam birebir fight attı muhtemelen. Güzel killer çıkardı. Eğer 5 kişi oynuyor olsaydım, şu an soloyum. Ben de muhtemelen takımımla beraber oradan pushlardım ya da sürekli konuşurdum onlarla. Veya birinin önümü drone'lamasını isterdim.
We need to locate a bomb.
Twitch'te de ya da YouTube'da da şu anda izleyenler için söylüyorum. Solo oynuyorsanız ve Jackal banlanılmadıysa Jackal oynayın. Kolay. Önünü drone'lamak zorunda kalmıyorsun. Yani bir tık drone'luyorsun, sonra özelliğine basıyorsun. Çünkü hani bir 2 dakika, 1,5 dakika falan ayak izi duruyor diye biliyorum. Belki fazla da olabilir. 1 dakika da olsa yine işinizi görür. Aklınızda bulunsun. Selamlar Junior Mekat, hoş geldiniz. Yeni gelenler aleykümselam. YouTube Short var. Nasıl bilmiyorum ama HUD ayarı vesaire oraya atılır mı?
Drone has located a bomb.
Atılır.
10 seconds to go.
Çok rahat, çok da güzel olur bu arada. Aşağıya gitmişler.
5 seconds to go.
Buraya birisi geliyor. Sesini alıyorum. Sezon başlangıcı sesler bozuk bu arada.
Located a bomb. Make your way to its location.
Birkaç tane küçük bug var. Düzeltilir ama genelde Ubisoft her sezon bir şey geldiğinde biraz bug'lı getiriyor. Ama artık neyse ki fixlemeyi de biliyor. O yüzden aklınızda bulunsun. Bu da fixlenir illaki.
Burayı açalım. Bu kadar shotgun mermisi yeter. Burada birinin sesini duymuştum. Vigil olabilir bu. Pushlayalım. Aynen. Geçmiş bakın oradan. Ha, öldürdüler Vigil'ı. Ayak izleri kayboluyorsa bilin ki baktığınız karakter ölmüştür. Aynen, Vigil ölmüş. Adam şurada. Jäger spot.
Op 4 last stop standing.
Bir ayak izi daha almasaydık iyiydi bu arada.
Friendly operator remaining.
Koşuyor aslında, vurabilirdi. Hala vurabilir. Bu arada bak haritayı da ben de tam bilmiyorum ya. Adamı içeride sandım Jäger'ı. Ama adam içeride değilmiş.
All friendlies have been eliminated.
Kapının içinde sandım ama değilmiş yani. Valla birkaç bug var. Optimizasyon sorunu da var mı bilmiyorum. Ama ses bug'ı var. Ondan adım kadar eminim. Güzel bir ses bug'ı var. Belki optimizasyon sıkıntısı da olabilir.
Good job, Jackal. Good job, bro. Good job.
Yani. Her şey olabilir ya. Bir son round. Yine Jackal alalım. Elitlerde bug var diyorum ya, ufak ufak küçük bug'lar var. Yani. Heyecanlanmanıza gerek yok. Mesela şey sorunu var. Mikrofona basıyorsun takılı kalıyor falan. Hani bunların hepsini 1,5 haftada falan çözerler. Aynen öyle Godness.
Use your drone to locate a bomb.
İyidir Berke, senden ne haber? Hoş geldin. <clears throat> Ya küçük sıkıntılar var, yok değil ama
Selamlar, iyi yayınlar.
ben hepsinin düzeltileceğine inanıyorum yani, öyle olması gerekiyor. Wiltrain, Kral 6. ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum 6 aydır destek olduğun için.
Drone has located a bomb.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Selamlar, hoş geldin. Sefalar getirdin. Şimdi adam bize laf atıyor. Good job çakal çakal falan diyor. Orada evet benim bir tık hatam vardı.
Insertion in 10 seconds.
Hani ben adam içeriye kaçmıştır diye düşündüm artık. Ama tabii haritayı daha tam bilmediğim için evet o köşede bir yer var.
Insertion in 5 seconds.
Ama nasıl bir köşe olduğu hakkında en ufak fikrim yoktu.
Proceed to bomb's location and
Ondan dolayı biraz faillemiş olabiliriz. Sıkıntı değil, toparlarız. Ne kadar çok rank unrank atarsak bu haritada Bizim açımızdan o kadar iyi chat. Çünkü sürekli gelme olasılığı var yani.
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been secured.
Bekleyeceğim.
Op 4 last operator standing.
Ben sesini mesela son anda duydum. Normalde olsa oraya kadar gelme sesini direkt duymam lazım.
Op 4 friendly successful.
Adamın kapının dibine gittiğimizde duyuyorum. Yani gerçekten çok garip. Ama neyse ki bak özelliğimi açıp tekrardan teyit ettim. Ayak izini gördüm. Dedim adam orada, eyvallah deyip vurmamızı başardık. Şimdi haritayı bilmedikleri için geçen sezonda olduğu gibi Kapkan oynayabilirsiniz. Ela oynayabilirsiniz. Legion oynayabilirsiniz. Mute oynayabilirsiniz. Çünkü rakibin sizi drone'laması gerekiyor. Moze oynayabilirsiniz. Bunları size kalmış. Ben Mute'la başlayacağım. Mesela geçen sezon ne vardı? Favela rework yedi. Favela Ranked'a geldi. Unranked'a geldi. Doğruyum değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Mesela Border'da da aynı şekilde. Border çok değişmedi ama Favela komple değişti. Favela'da gidip Mute, Ela, Legion, Valkyrie, Kapkan bunları oynayabilirdiniz.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Aynı şekilde bu harita için de bu geçerli. Çünkü adamlar sizin nerede olduğunuzu tam kestiremedikleri için bol bol drone yapmaları lazım. Mute mesela bu iş için harika olacak. Ha mesela bir tane drone'u getirdi bile. Drone deliğinden hop attık. Ya bozuk işte sesler.
5. Op 4 found bomb.
Sonuç olarak. Ama çok problem değil. Ben sırf sesler bozuk diye biraz unrank oynadım.
5 seconds to insertion.
Sıkıldım abi. Dedim rank geçeceğim. O yüzden artık yani ranktayım.
Located a bomb.
Baydı çünkü yani unrank'ta bir yere kadar zevk veriyor.
Ready for hostile action.
Sezon başı hele ki. Bir de herkes unrank oynuyor. O kadar tryhard ki millet. Eyvallah tryhard oynanılsın. Bir şey demem ama hani olandan fazla tryhard olunca beni birazcık soğutuyor açıkçası.
Bizimkiler savaşsın, ben supportluluğumu yapıp ona göre pikleyişimi gerçekleştireyim. Şu duvar sıkıntı bu haritada. Bu kapı zaten. Bir de şu camlar sıkıntı, şu cam sıkıntı. Burası biraz sıkıntı. Ama çok ince açılardan da kesebiliyorsunuz. Öyle pozitif yanları var yani.
Op 4 has located a bomb. You know what.
Mute in mute.
Games, games, in games.
In-Games'te mi? Bir tane daha var. O low HP. Inside. Master bedroom. Very low HP. Last olsa.
Op 4, last operator standing.
Bir mermiyle düşürürler bu arada. Lan ne yapıyorsun? Arkanda adam. Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Mesela Rook da çok işinize yarayabilir. Uzun açıları kesersiniz burada. Rook'un silahıyla. Hoş olur. Şu uzun koridor eklenmiş mesela buraya.
Op 4.
Onun da bir tane camı var. Ona da dikkat etmeniz lazım. Da oynayan olmuyor niyeyse, anlamış değilim. Mesela o camdan direkt side'ı açabiliyorsunuz. Eğer duvarda hiçbir şey yoksa. O da tam şöyle mouse'umla gösterdiğim yerde. Şuradaki cam. Yani benden size tavsiye, millet artık delirmiş durumda. Party Room güzel bu arada, onu da söyleyeyim. Orada da tutulabilecek güzel site'lardan bir tanesi. Millet artık delirmiş, fıttırmış durumda. Abuk subuk haritaları oynamak istiyor. Değişik değişik taktikler yapıyor. Ya kendinizi hazırlayın yani. Eğer tek oynayan bir oyuncuysanız illaki böyle bir denk gelecek yani. O yüzden girin, deneyin, terörist hunt atın. Kafanıza göre.
Secure the bombs.
Keyifler yerinde, yeni gelenler iyidir. Sizden ne haber?
Mesela burada bir tane drone deliği eklemişler.
Op 4 has located a bomb. Make your defenses accordingly.
Bunu şöyle atalım. Camı engelleyelim.
Be advised, a bomb location has been compromised. 10 seconds remaining.
Vurmadım o drone'u ama yine de sen bilirsin.
5 seconds.
Belki burada araya bir rotasyon açabiliriz.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Ama direkt gözüküyor. Burası sıkıntı gibi bir tık ya. Ömür nerede?
Bathroom window.
Bu dolabı kırıp şurayı açıp daha sonra buradan oraya atlayabiliyorsunuz dışarıya. Öyle bir şey de var. Hatta göstereyim mi? Aa. Bunu impact'le yapsak daha mantıklı bu arada. Ya da direkt tek sadece şunu kırsaydım. Anladınız siz ama benim demek istediğimi. Ha, burada da açı varmış yalnız. Elemanlar buradan geliyor. Acaba drone deliğinden görebilir miyim ki?
1 Op 4 remaining.
Önümde. Low HP yana. On me. Gene bir canı kaldı. Anladım. Peki. Nice, good job.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Aleykümselam Enes, hoş geldin. Allah'tan bizimkilerle bir tartışmaya girmedik. Yani bir de tartışmaya girsek adamlar acayip toksik ya.
Niye bu yani bu kadar şeye giriyorlar onu anlamadım. Reportlayalım Griefing'den. Yanlış kişiye tıklamışım tekrardan. Sorry guys. Evet, ilk maçımız win oldu. Çok zorlanmadık. Hiçbir şey yapmadık ama elimden geldiği kadar en azından oynayabileceğiniz operatörleri söyledim. Sezonun ilerleyen yerlerinde muhtemelen şeyde yapmaya çalışırız. Gene eğer Outback gelirse işte rotasyonlarıdır, taktikleridir vesaire geliştirdikçe sizlerle paylaşmaya çalışırım YouTube. Kendinize dikkat edin. Bakalım diğer 9 maçımız nasıl olacak. Sonrasında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Dur şöyle büyütelim. Hoşça kalın. Bay bay.